Yiğit'in sesiyle başlar bu nağme. Ebubekir'e bir dua. Ya Rabbim, razı ol bize. Gönlümde bir ateş, adınla serinlerim. Ya Rabbi, ellerim sana uzanır. Kardeşim Ebubekir yolunda olsun dönüp, senin nurunla her kara gün aydınlansın. Kalbimde Yiğit'in duası yalvarır her gece. Sensin tek sığınak, sensin gerçek hece. Dertlerim yük olduysa omuzuma eğer, sen yükleri hafiflet, ver bana sabır, ferah hece.
Ya Rabbim, ya Rabbim, kulun oluruz biz. Sen merhametlisin, koru bizi, lütfunla dirilt bizi. Yiğit'in duası Ebubekir'in adıyla gelir. Ey Rahman, ey Rahim, huzurunla bizleri giydir.
İkinci kıt oyununda umut arar bir gölge. Senin adınla parlar her küçük gölge. Ebubekir'e sağlık ver, yolunu açık et. Kalbini imanla, sevgiyle taçlandır, güzel et. Yiğit'in gözleriyle gördüm senin nurunu. Dua ettim sabır için, kurtar bizi kederden uhu. Her adımda hakkı söylemeyi nasip et bize. Gönüller dolsun imanla, kıl eylediğin bize huzur.
Ya Rabbim, ya Rabbim, kulun oluruz biz. Sen merhametlisin, koru bizi, lütfunla dirilt bizi. Yiğit'in duası Ebubekir'in adıyla gelir. Ey Rahman, ey Rahim, huzurunla bizleri giydir. Kapılar kapansa bile, dünya darsa, senin kapın açıktır, bilinmez darı. Bir tebessüm ver kalplere, bir ışık saça karanlığa. Ebubekir'in adını an, Yiğit'in duası barışa sarı.
Ya Rab, affet eksiğimizi, sevgiyle sar bizi, elinden tut bizi. Yiğit ve Ebubekir'i muhafaza et, yolunu doğru et, kalplerine iman ve huzur ver, daim et bizi. Bu ilahiyle kapanır gönlümün sözleri. Sen işit duaları, kabul eyle Rabbim. Senin rahmetin çok geniş, sonsuz ve derin.
Ya Rabbim, ya Rabbim, kulun oluruz biz. Sen merhametlisin, koru bizi.
Yiğit'in duası adıyla gelir. Ey Rahman, ey Rahim,
Huzurunla bizleri giydir.